Selamlar arkadaşlar. Escape from Tarkov'daki üçüncü videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda paranın dıbına koyduk arkadaşlar. Yaklaşık bir gündür sunucuda kasılıyoruz. Sunucu içerisindeki birçok alsat işlemiyle on milyona kadar geldik. Artık bir süre sonra beni de çok sıktı bu durum. Yani aşırı derecede yorulduğum için, eee, yirmi milyon yapmayı hedefliyordum aslında. Ama dedik ki artık bu kadar para da bu işi yapalım, bitirelim. Ee, bunları niye koyamıyorum buraya bu arada? Bir daire satın aldım. Apartman satın aldım. Yaklaşık bir milyon bunun değeri. Sunucuda bildiğiniz gibi zaten para kasmak aşırı, yani on milyon size, e, çok yüksek bir meblağ gibi gözükse de Escape from Tarkov modu için çok az. Burada tüm oyunları, tüm görevleri tamamlamak için yaklaşık iki yüz milyona yakın para harcamamız gerekiyor. Ee, on milyon baktığınızda çok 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 az bir meblağ yapıyor. Da bunu niye koyamıyoruz? Anlam veremedim. Şöyle mi koymamız lazım? Nasıl koyuyoruz bunu? Allah Allah. Garip. Bir yetkili çağıralım bakalım. Bir yetkiliye soralım. Ah, koyuluyor. Tamamdır. Koyduk abi. Yetkiliye gerek kalmadı. Birinci yerin dördü bizim mekanımız. Şimdi eşyalarımızı bir taşıyalım. Bu arada bu şeylerin niye açılamadığını, bu görevin niye verilemediğini buldum. Ee, Skier isimli N P C'nin tüm görevlerini tamamlayıp, e, Max'a gelmemiz gerekiyormuş. Biliyorsunuz biz Skier'in son görevindeyiz. Skier'in son görevini de vereceğiz. Ve ardından Skier'in tüm görevleri tamamlanmış olacak Skier abinin. Ee, şu chest'i bir eve götürelim.
Two.
Ben buraları biraz keseceğim arkadaşlar. Eşya taşıma kısmını açıkçası sıkılmayın izlerken. Evet arkadaşlar, taşıma işlemi an itibariyle bitti. Yaklaşık on dakikadır eşya taşıyorum buraya. Tüm eşyalarımızı buraya getirdik. Tümünü koyduk. Şimdi ben şöyle bir şey de yapacağım. Ee, bir dakika, klavyem İngilizce oldu. Hemen şöyle Türkçe yaptık. Kits. Kit beer. Şu kitlerimizi bir çekelim arkadaşlar. Bunlar bizim destek kitlerimiz. Sunucu içerisinde YouTuber olduğumuz için dünyanın çeşitli yerlerinden sunucuya katılan YouTuber'lara verilen kitler. Sunucu şu anda altmış kişi. Kit create diyoruz. Create için bir şey yok. Usage diyelim. Bunu da koyalım aynı şekilde. Şimdi ben bu setler için de ayrı ayrı yerler hazırlayacağım arkadaşlar. Mesela bu kıyafetler için bir şey yapmayı düşünüyorum. Ee, adı nedir? Ee, hızlı giyinebilir mankenler falan. Buraları bayağı bir dolduracağım. Kits diyelim. Kits Premium. Premium'un beş saati var. Premium'u çektik galiba. Mythical Kit'ini de çekelim. Benim en sevdiğim kit Mythical Kit'i. Yani en bayıla bayıla giydiğim kit diyebilirim. Tamam, bunları da koyduk. Tüm kitlerimizi de çektik. Kaskımızı olarak da şunu değiştirelim. Ee, tamamdır arkadaşlar. Şimdi aşağı biraz inelim. Bir iki üç tane manken satın alalım. Ek olarak evi size nereden satın aldığımı göstereyim. Ve bir Bitcoin sistemi kuralım diyorum. Bir Bitcoin sistemi kuralım. Şimdi evi nereden satın aldık? Hızlı hızlı yapmam lazım. Hızlı hızlı göstermem lazım. Evi buradan satın alıyorsunuz. Bu abiyle konuşuyorsunuz. Apartman diyorsunuz. Fiyatınıza göre level üç veyahut level iki veya level bir buradan satın alıyorsunuz. Satın aldığınızda size bir kapı veriyor. Ek olarak burada ışınlanma seçeneklerinde yeni yer açılmış oluyor arkadaşlar. Bakın. Apartman level bir açılmış oluyor arkadaşlar. Buradan alıyorsunuz, yani yapacağınız her şeyi oradan yapıyorsunuz. Sonrasında Bitcoin'ci babaya gelelim. Babacım. Şimdi oğlum bunun sadece T birinin değeri üç milyon on milyon ya. on milyon mu bir milyon?
Yeah, can anybody give me a scope?
bir milyonmuş, pardon, çok özür dilerim arkadaşlar. Aslında biz T iki mi alsak, ne yapsak? üç milyon diyor, beş milyon diyor.
And get and I'm gonna give you a gun.
Продаю броню, разгрузки.
Ee, biz geleceğe yatırım yapalım arkadaşlar.
Альпинистический рюкзак могу продать.
Envanter bomboş.
Обычный рюкзак на двадцать слотов черный остался.
Bir tane bundan çakalım. beş milyon.
Hey, uh, can anybody give me like a scope? And I will give them a gun.
Bir tane bundan çakalım bilgisayardan.
A scope for a gun.
No.
You
Gözümüz yanlış
Oh,
have a scope.
görmüş on milyon diye.
hello.
Hello.
Apartmanımıza bir gidelim bakalım. Bunun için benzin de gerekiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Slash market diyelim. Buradan gaz maskesi değil de endüstriyel gazken bir tane aldık. O da geldi zaten. Boş mu? Full. Güzel. Başlayalım o zaman. Setup'ımızı kurduk. Bilgisayarımızı da kuruyoruz. Ee, bunu bir kapatma neredeydi? Benzinimizi de attık içine. Şimdi evet, buraya Massive, buraya da B T C yazıyoruz. Confirm diyoruz. Şimdi buradan kart eklememiz gerekiyor. Bizim bu setup galiba yaklaşık bir on tane kart alıyor diye biliyorum ben. Şurayı bir kapatalım. Hemen şuradan kartlarımız neredeydi bizim grafik kartlarımız? Bu değil. Bir tane üç yüz yetmişimiz var. Hmm, başka burada, burada yok. üç bin seksenimiz var bir tane. Başka da yoktu galiba ya bizde kart. Evet, başka da yok. Gidelim bir biraz daha kart satın alalım. Aynı abiye geliyoruz.
Anybody wants a gun?
No.
Do you want it?
Ищу русских. Кто русский?
Нет.
Чел, чел, кому нужен магазин? Продаю магазин, продаю магазин, ребята. На Store А первый этаж.
What? English?
Store А первый этаж, продаю магазин.
Hello.
Первый этаж, Store А, продаю магазин.
Evet, aslında buradan almamız gerekiyor.
I'm giving away a gun. A free gun.
Biri iki tanesini mi satıyor yoksa iki tane mi satıyor?
Nobody wants a gun. Are you freaking kidding me? Just have it.
Bro, loot.
Do you want no one?
Pumping.
Do you uh, have any M P five magazines?
Tamam, dört kartımız daha var. Bir gidelim bakalım, bunları eklemeye çalışalım. Galiba buraya on tane ekleyebiliyoruz. O yüzden biz bir on tane ekleyelim arkadaşlar buna. Slash market diyoruz. Ee, üç bin seksenleri buradan toplayacağız şimdi. Aynı şekilde. Ama üç bin seksen burada artık çok az kalmış. yetmiş beş bine, altmış beş bine var, bir tane aldık. üç bin seksenler bitiyor. Bir tane daha alıyorum. üç tane daha geldi.
Evet, son bir tane daha muhtemelen kart ekleyebileceğim ben buraya. Slash market diyoruz. Son bir tane daha ekliyorum buraya. Tamamdır. Kartlarımızın hepsi hazır. Ee, satış işlemine, ya kazış işlemine başlıyoruz. Yaklaşık üç dakika sonra bunlar bize kazmaya başlayacak. Açıkçası sistemin tam olarak nasıl işlediğini ben de bilmiyorum. Buradan bakacağız, kurcalayacağız, sizle birlikte öğreneceğiz. Hmm. Aa, değişik değişik şeyler var burada. Neyse, biz sunucudayken bu kartlar çalışsın burada. Çalışa dursunlar bunlar. üç bin seksenlerimiz. Bitcoin sistemimiz de bu şekilde hazır olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi daha fazla para harcamayalım. Şu yukarıda gözüken abinin görevlerini tamamlayalım derken üstümdeki kıyafetler çok değerli. Açıkçası şu çanta sadece yüz bin ediyor sunucuda. O yüzden ben şu setim için, bu seti niye kullanıyorum? Bu seti, e, sunucu içerisinde görevleri vermek için çeşitli eşyalar istiyor. Mesela power eşyası için çok geniş bir, e, yer istiyor. Ve geniş kıyafetlerde maalesef sunucuda çok öyle ahım şahım bulunmuyor arkadaşlar. Geniş kıyafetler çok zor bulunuyor. O yüzden şimdi ben bu geniş kıyafeti bulmuşken slash market yazıp, e, açıkçası Mannequin desek, man desek çıkmıyor. Open storage, iki adet manken alalım. Yalnız mankenin değeri galiba ben yanlış görmesem bir, bir milyon civarı bir şeydi. Ulan gittik iki milyon verdik mankene. İşte parayı kasması uzun, harcaması böyle bu kadar basit bir olay bu sunucuda. Hatta genel olarak yani hayatta diyelim. Şöyle yapalım. Hatta şöyle bir giyinelim arkadaşlar. Bu set tamam mıdır? Tamamdır. Oldu. Bunu da giydirelim.
Biz de yavaştan artık yola çıkalım. Pompimizde mermi yokmuş. O yüzden ne yapalım? Aksu alalım. Slash Volt yazalım bir. Aa, Volt'umda üç bin seksen Ti varmış zaten benim. Neyse. Zaten bu chestlere söylediğim gibi bir düzen çekmeye geleceğim ben bu eve. O chestlere düzen çekeceğimiz zaman bakarız bunlara. Voltlarımızı falan düzenleriz. Evet. Gördüğünüz gibi kazım işlemi devam ediyor. Oo, iyi. İyi, güzel kazıyor. Bir Bitcoin'in değeri ne kadardı? Hmm. seksen dört bin. Tamam, neyse. Biz çıkalım buradan. Bunlar çalışsın. Şimdi görevi tamamladık. Bayağı uzun sürdü çünkü adam aramak çok zor sunucu içerisinde. Yani adamla karşılaşamıyorum, anlamıyorum. altmış kişi var ama, e, birileriyle denk gelmem biraz zor oluyor. Şimdi Skier'in diğer görevini tamamladıktan sonra Power görevini de verebileceğimizi düşünüyorum ben. Şuradan bir crypto mining'ine bakalım. İyi, burada bir sıfır nokta ikisi o kadardı. Şöyle böyle derken bir yüz elli K falan var galiba orada.
Üstümüze taze kıyafetler alalım. Ve şunları on beş tanesini alalım envanterimize. on tane oldu burada. on beş tane umarım vardır. üç, dört, beş. Tamam. Gidelim ve bu görevi verelim. Umarım bu görevi verdikten sonra artık diğer görevi de verebiliriz. General Complex diyoruz. Hem buraya giriyoruz. Bu değildi. Hmm. Skier'in seviyesini tamamlamak için farklı bir sürü görev açıldı.
Anybody by any chance has a M P five magazine?
Tamam, bu görevi tamamlayalım. Skier'in bu görevini de tamamlayalım.
Yes, I have a M P five magazine. Come to dealer.
Peki artık bu abi açılacak mı?
Dude, shut the fuck up, please. For the love of God, no one cares about your fucking M P five magazine. Go to fucking bed.
I
Go to do,
Oh,
have
I don't know, go to the gym. I don't fucking know.
Shop dört de açıldı.
Do something better than your life than sitting on this fucking game. And asking for M P five magazine.
Yet,
Uh, yeah, you need M P five
Burada keyler satılıyor artık
yet here you
magazine?
gördüğünüz gibi.
are playing the same game.
Who needed M P five magazine?
Şu Void Chat'i kapatalım. Sövüşüyorlar çünkü sövüş var dışarıda. Da Skier'e yine bu görevi veremeyeceğiz galiba gibi geliyor. Ha, Skier maksimum olmak zorunda diyor. Yani o yüzden bu görevi de almamız gerekiyor arkadaşlar. U S B görevi. Slash market U S B diyelim. yüz yirmi beşe var bir tane. Doğru U S B'yi mi alıyoruz? Bir bakalım. Doğrusunu mu alıyoruz? Evet, doğrusunu alıyoruz ama bir de elli kill almamızı istiyor bizden. Onu da artık bir sonraki videoda tamamlarız. Bu videoluk bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.